Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte parmaktan duman çıkartma e, videosu çekeceğiz. Bir tane kibritimiz var. Şimdi bir tane kibrit çıkartıyorum. Çıkarttım böyle bir tane. Ondan sonra şuradaki kabını alıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi ince katmanını çıkartıyorum. Olacak mı bilmiyorum, bakacağız. Ben de daha yapıyorum. Şöyle. Bunu koydum. Şimdi bunu kibriti yakacağım. Bu da yansın, bir şey olmaz. Şunun içinden böyle bir sıvı çık, sıvı gibi bir şey çıkacak. Şunlar. Bunları şöyle ovuşturduğumuzda duman çıkacak. Ama çıkmıyor. Neden? Olmuyor. Yalanmış.